Balık yiyeceğiz dedik, köfteli patates yiyoruz.
Yok işte ben de dedim.
Çok patates çok doğrama bari.
Aa, artık bunlar durmaz suya girdi.
Tamam. İyi canım, köfteli patates de güzel.
Güzel tabii.
Anne saçın siyah.
Siyah mı?
Siyah diyorsun ya.
He.
Pes.
Kara görünüyor.
Ha, anladım. Koyu koyu.
Koyu işte.
Ha, aldırmışım beyaz sirke işte.
Aldırdım dün dedim ya aldırdım 13 lira.
13 lira. Ben 10 liraya aldım.
Daha yıkamadım işte bu da.
3 lira ucuza aldım.
Hem de bu 101'den.
O şey, benim 3 lira daha ucuz.
101 de. Ya.
Ya, mutfağa girilmiyor ki, yarısı kadar masa. Sanki burada oturup hani büyük bir Amerikan mutfakta hani burada oturup sohbet ediliyor.
Ha.
Burada oturup kim?
Ay ben orada yemek yiyorum. Ben.
Niye burada yiyorsun yemeği?
Aa burada yiyorum ben oraları taşıyamam 2 dakikada.
Anne makinayı, elektrik süpürgesinin içini boşaltmayı öğreteyim.
Ben ya en mühim o.
Ha, işte bunu yapalım, öyle vaktimiz var anne.
Tamam. Var tabii.
Çayımız kahvemizi içeceğiz.
Tabii.
Biraz salçasını bol koy.
Dur şimdi.
Tamam mı?
Tamam. Şey de koyuyorum.
Önce mühürlüyor musun?
Ha işte bak böyle biraz zeytinyağı koydum. Sen mühürlemedin mi?
Ha. Mühürledim, öğrettin ya.
Ha, öyle işte.
Öyle yaptım.
Bir altı.
Şimdi yemeği koyacağım.
Şimdi şey.